Evet hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım yirmi lira şey yap. Hocam pardon.
Geç
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Harran Üniversitesi ve Haliliye Belediyesi olarak bugün iki tane ortak protokol imzaladık. Hep birlikte Şanlıurfa'ya, Haliliye'ye ve insanlığa fayda getirmesi kaydıyla şu anda e, bir glutenle ilgili, gluten hastalarına, çölyak hastalarına üretimle ilgili, un üretimiyle ilgili bir protokolün imzasını hep birlikte atmış bulunmaktayız. İnşallah bundan sonraki süreçte peyderpey şekilde Harran Üniversitesi'ndeki üretilen e, unla birlikte e, vatandaşlarımıza, çölyak hastalarımıza hep birlikte beraber katkı sağlamış olacağız. Diğer bir ikinci protokolümüz de şöyleydi. Harran Üniversitesi alanı içerisinde değerli dekanımızın, sayın rektörümüzün uygun gördüğü bir yerde evlilik ile ilgili evlenen çiftlerimiz adına fidan dikilsin diye bir evlilik ormanı, bir evlilik ve yaşam ormanı oluşturulması adına şu anda yer tahsisi ile ilgili sağ olsun değerli rektörümüz uygun gördüler. Şu anda Haliliye Belediyesi'nden evlenen çiftlerimiz adına Harran Üniversitesi yerleşkesi içerisindeki ayrılmış olan, protokolle ayrılmış olan alan içerisinde Haliliye Belediyesi olarak her çiftimiz için birer fidan toprakla buluşacak ve inşallah gelecekte bu bir evlilik ormanına, bir yaşam alanına dönüşecek. Bu iki tane anlamlı projeyi bugün hep birlikte imzalamış bulunmaktayız. Bundan dolayı Sayın Rektörümüze, rektör yardımcılarımıza, dekanlarımıza, hocalarımıza da çok çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Değerli Haliliye Belediye Başkanımızla birlikte Harran Üniversitesi ile ortaklaşa acaba nasıl projeler yapabiliriz diye bir süredir çalışıyoruz. Ve nihayet bir evlilik ormanı projesi başkanımın bahsettiği ve çölyak hastaları için de yine yulaf üretilmesi projeleri hayata geçmek üzere başladık. Bugün itibariyle protokolü imzaladık. Bunun için tüm Haliliye Belediye Başkanlığı personeline ve özellikle belediye başkanımıza teşekkürlerimi arz ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten güzel bir girişim ve sağ olsun bize diğer alanlarda da çeşitli şekilde yardım etmeyi taahhüt etti.
Başımız.
Bundan dolayı da özelliklerine ki hassaten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bir çayımı içeceğim.
İyi olur, iyi olur.
O aksaklığı işlerimi hallederim.